Evet. Yaklaşık 1 saat 40 dakikadır yürüyoruz. 3000 metre yaklaşık 2960 metrelerdeyiz.
Şu sırtın eteğini geçesiye kadar böyle
Hafif hafif gün ağrıyor. Evet, yürümeye başladı. 2 saat 15 dakika oldu. Gün ağardı. Yaklaşık 3080 metre civarındayız. Yani 550 metre civarında bir irtifa almışız. Buradan Van Gölü görünüyor. 3180 metredeyiz. Güneş doğuyor. Manzara harika. Ekip Münci Bey, Sinan Hocam, Havva. 4 kişiyiz. Evet, saat 6.30 oldu. Ben çıkalı 3,5 saat olmuş. Yaklaşık 3350 civarında irtifadayız. Yani 700 metremiz kaldı irtifa olarak. Parkur dikleşti. Maalesef kumda yürümek zorundayız birçok yerde. Burası da böyle. Burası yaz rotası. Bu taraf kış rotası diye geçiyor. Biz yaz rotasına şu ileride şu kulvardan yukarıya doğru çıkıp yukarıda plato var düzlükten. Düzlükten biraz aşağı doğru ineceğiz. Sonra düzlükten sonra tekrar son kubbeyi göreceğiz diye tahmin ediyorum. 3610 metreye geldik. Kulvarın bitmesine az kaldı ama yani yorulduk. Kulvarın üstünde bir uzun mola vereceğiz. Geldiğimiz yol Van Gölü. Oldukça dikleşti. 3660 metredeyiz. Biraz ilerlerken zorlanıyoruz artık.
Evet, 3720 metre. Oh, kulvarı bitirdik. Şimdi önümüzde nispeten düz bir plato var. Yaklaşık 1-1,5 kilometre yürüyeceğiz. Sonra 350 metre kadar ya da 330 metre kadar dik bir kulvar bekliyor. Külah orada. Ve onun arkasında. Bir 40 metre kadar indik. Dağın çevresini dolaşıyoruz. Daha uygun bir yer. Patika. Çünkü kayalardan çıkmak zor, zahmetli. Şu bölgeden deneyeceğiz. Burada da buzullar var. Evet, tekrar tırmanışa geçtik. 3780 metredeyiz. Kendimize biraz daha yürünebilecek bir parkur bulduk. Oradan ilerliyoruz. Babalar bize yol gösteriyor. Zirvenin arkasında. Buzullar. Son 200 metre. Kayalara basa basa gelmeye çalışıyoruz. Biraz yorulduk. Yukarıda biraz hava kapatıyor gibi ama bakalım. Manzara böyle. Evet, zirveye son 50 metre. Orada bayrak görünüyor. Ama taşlardan yürümek oldukça zor. Hareket eden taşlar var. Bu yorgunlukta çok dikkat etmek lazım. Ve zirveye geldik. İşte Süphan Zirve. Süphan Zirvesi. Aynı dağcılık senin hocam. Ah. Ah.
Tebrikler. Tebrikler.
Ah. İşte. İşte zirve.
Bayrağa bak maşallah.
İşte zirve.
Evet, bayrağı. Devam gidiyor.
Zirve. Uzaktan hava geliyor. Krater.
Karşısı var.
Ah. Ah.
Aşağı yukarı aynı gibi değil mi? Karşısı evet. Aynı gibi.
İşte. Ah.